Biz gıda bankacılığına katkı verenleri böyle bir ödülle sunmak istedik size. Çünkü hem ayni bağış, hem nakdi bağış, hem de gönüllü katkısı bizim için gerçekten çok kıymetli. Her dernek için kıymetli, bizim için de çok kıymetli. O yüzden her sene yaptığımız zirvemizin sonunda küçük bir ödül töreni yapıyoruz. Normalde ara verecektik ödül töreninden önce ama herkes buradayken bence ödül töreninde de başlatabiliriz. Ödüllerini vermek üzere önce Hande Hanım'ı sahneye alayım. Ödül müziğimiz vardı bir. Teşekkür ederim. <laughs> Heyecanlanalım istiyoruz. Evet, kategorilerimiz en yüksek, yani gıda bankacılığı sistemine en yüksek nakit bağış yapan firma. Yine gıda bankacılığı sistemine en yüksek ayni bağış yapan firma ve en yüksek gönüllü katkısı olan firmaydı. Biraz önceki sunumlarda da defaten söylendi ismi. Cargill firması bize bu sene en yüksek nakit bağışı yapan firma. Sevgili Burcu Özkutan'ı sahneye davet ediyorum ödülünü alması için. Çok teşekkür ederiz. Burcu Hanım.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Cargill olarak dünyanın en yaygın gıda bankacılığı ağı olan The Global Funding Network'ün kurucu üyeleri arasında yer alıyoruz. Türkiye'de de GFN'in Türkiye'deki tek ortağı olan, üyesi olan TİDER'le 10 yıla yaklaşık bir süredir, hatta 10 yıla aşkın bir süredir işbirlikleri yapıyoruz.
Evet.
Birlikte ortak çalışıyoruz. Bundan da çok memnunuz. Hatta bu zirve boyunca da çok güzel projelerimizden bahsettiler, sağ olsunlar. En son 6 Şubat deprem felaketinin ardından Adıyaman'da bir destek marketimizi kurduk. Ardından çok yakın tarihte Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında Orhan Gazi Belediye'mizin de işbirliğiyle sokak hayvanlarımız için bir rehabilitasyon merkezinin temelini attık. İnşallah yakın zamanda da açılışını gerçekleştireceğiz. Amacımız zaten Cargill olarak faaliyet gösterdiğimiz topluluklarda fayda sağlamak, sorunlara çözüm üretmek, sürdürülebilir fayda sağlamak. Bu noktada da yaptığımız çalışmaların takdir görmesi bizler açısından gerçekten çok keyif verici. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yolculuk bu çıktığımız. İnşallah daha güzel işbirliklerimiz de olur.
Hep birlikte.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, öncelikle ödülünü vermesi için sevgili Mehmet Pala'yı sahneye davet etmek istiyorum. <laughs> Size de sürpriz oldu gibi. <laughs> Evet, en çok ürün bağışı yapan firmamızda ödül vermek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Gıda bankacılığının zaten amacı israftan ürün kurtarmak. Bizim öncelikli hedefimiz israfa gideceğini düşündüğümüz ürünü bağış olarak alıp sosyal hizmet sistemleri aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine göndermek, bağışlamak. Dolayısıyla aynı bağışın her zaman çok daha büyük bir katkısı var sisteme. O yüzden burada ben ödül verirken ayrıca teşekkür ediyorum. Kraft Heinz firması bu sene en yüksek tonajlı ürün bağışı yapan firmamız. Sayın Özlem Kaplan Tunç ve Rana Güngör'ü sahneye davet ediyorum.
İsteriz tabii. Çok teşekkürler. Kraft Heinz olarak biz hem Türkiye'de hem de globalde açlıkla mücadeleye aslında prensip edinmiş bir şirketiz. En önemli amaçlarımızdan, hedeflerimizden bir tanesi sosyal sorumluluk faaliyetlerimiz için. Ve bu yolculukta bu kadar güçlü bir kurumla birlikte işbirliği yapmak da çok keyifliydi. Biz de hem Ramazan bağışlarında hem de bulunduğumuz coğrafyadaki ihtiyaç sahiplerine gıda bağışında birlikte çalışmıştık TİDER'le. Ve bence kapsamımızı arttırarak, büyüyerek daha büyük bağışlarda, daha büyük projelerde yine birlikte çalışmayı ümit ediyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, her dernekte olduğu gibi gönüllüler olmadan, böyle söylüyoruz biraz radikal oluyor. Biz bir hiçiz. Gönüllülerimiz iyi ki var. Çünkü küçük bir kadroyuz biz. 10 kişiyle büyük bir operasyon yönetiyoruz. Bize ürün geliyor, ürün gidiyor. İşte iletişim projeleri yapıyoruz. Sürekli toplantı yapıyoruz. Sosyal marketlerimizde, sosyal hizmet sistemlerinde gönüllü çalışıyoruz. Gönüllülük bizim için çok kıymetli. Bu sene en güçlü gönüllü katılımı olduğu için PepsiCo'ya ödül vermek istedik. Sevgili Hatice Örs Bingöl'ü sahneye davet ediyorum.
Ödülünü vermek üzere Yönetim Kurulu üyemiz Umut Aydın'ı sahneye rica ediyorum.
Herkese merhabalar. Bu güzel organizasyon için başta TİDER ailesine çok teşekkür ederiz. PepsiCo olarak bizler de 5 yılı aşkın süredir Temel İhtiyaç Derneği ile birlikte çok güzel projelere imza attık. Bu süreçte global olarak PepsiCo Vakfı'nı da TİDER'le beraber bir araya getirdik, bir ortak haline getirdik. 6 fabrikamızın bulunduğu bölgelerde ihtiyaç sahiplerine özellikle Ramazan döneminde ve diğer çeşitli sebeplerle birlikte çok güzel desteklerde bulunduk ve bunu da yaparken gönüllülük faaliyetiyle beraber yapma konusunda her yıl projeler geliştiriyoruz. Umarım 2025 ve sonrasında çok daha fazla gönüllüyle güzel projelere yine imza atarız. 15. yılınız kutlu olsun, niceleri olsun diyorum. Çok teşekkürler.
Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. 15. yılımızda 5. Gıda Bankacılığı Zirvesi'ni tamamladık. Şimdi yönetim kurulu üyelerimizi ve ekibimizi sahneye alabilirsek kahve molası öncesinde bir fotoğraf çektirmek isteriz sahnede. Bu arada ikramımız var dışarıda, kahve molamız devam ediyor. Lütfen ayrılmadan sohbet için fırsat bulalım dışarıda. Konuşmacılarımızı da alabiliriz eğer müsaitlerse, burada olanları. Tekrar teşekkürler.
I don't believe in many things, but in you I do. Her faith is amazing. The pain that she goes through, contained in the hope for you. Your whole world has changed. The years spent before seem more cloudy than blue. In many ways, your baby's controlling when you haven't laid down for days. For the poor, no time to be thinking. They're too busy finding ways, and I know I do Most anything you want, hey, I try to give you everything you need. I'll see that it gets to you. I don't believe in many things, but in you I do.